Sonraki yılların meşhur başbakanlarından, yani bu tek parti döneminin son yıllarının başbakanlarından Fenerbahçe'deki stada ismini vermiş olan Şükrü Saracoğlu, Çankaya sınırları içerisinde kalıyor malumunuz. Bugünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin inşa edileceği arsada 3294 metrekare bir yere sahip. Şükrü Saraçoğlu da tahminen bu 3294 metrekarelik yerini metrekaresine 1 ya da 5 kuruş arası bir fiyat ödeyerek aldı. Biz azamisini kabul edelim, 5 kuruş diyelim. Oraya Türkiye Büyük Millet Meclisi, bugünkü meclis binasının inşası kararlaştırıldığında, tabii orada bulunan ve şahıslara ait olan yerler istimlak ediliyor. Devlet istimlak bedellerini ödüyor. Şükrü Saracoğlu'na arkadaşlar 150 bin lira istimlak bedeli ödendi. Bu 5 kuruşa alınmış olan arsanın metrekaresinin 4550 kuruşa devlete geri satılması demek oldu. Yani Ankara köylüsünden tarla olarak metrekaresi 5 kuruşa alındı. İstimlak edildiğinde meclis binası kampüsü yapılmak üzere devlete metrekaresi 4550 kuruş olarak satıldı. Evet, ne mutlu Türk'üm diyene şimdi burada hep beraber diyebiliriz.